Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu Ateş ve Su Buz Çağında kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, en son nerede kalmıştık?
24. levelde.
24 mü 25 mi? 24. levelde kalmıştık en son.
Evet.
O zaman 24. levelden başlıyoruz. Selam herkese.
Selam.
Ve level 24'e geçiyor. Şimdi 24. level oynayacağız. Hadi Yusuf. Son anda ve ben buradan çıkamayacağım ki. Niye ben buraya boşu boşuna kendime iş çıkardım? Hı, şimdi çık üstüne. Oradan üstüne de çıkmana gerek yok. Direkt sola atlayabilirsin. Tamam.
İnşallah bu sefer hata yapmayız.
Dur. Tamam gitme artık, dur. Bekle. Atla. Tamam. Bekle, basma, bekle, sakın basma. Hı. Tamam. Şimdi bunu böyle tekleyeceğiz.
Nasıl?
Bunu yukarı çıkarmamız lazım. Onun için bunu böyle buraya tekledik. Şimdi bekle.
Attın mı?
Şimdi bekle.
Bekliyorum.
Son anda. Bir dakika. O ya o. Bir dakika dur.
Elmas mı alacağım?
Bir dakika dur. Ha, yeşilleri yeşil, tamam, gerek yok.
Ve leveli bitirdik mi?
Ha, daha bitirmedik. Az kalsın kafama koyacaktım. Şu anda leveli bitirdik.
Ve level bitiyor level. Kaça geçiyoruz?
Level 25'e.
25.
Bastım gitti, gitti, gitti.
Ve level 25'te şimdi 25 nerede? Burada en zorlu bölüm. Level 25'e geçtik şimdi de.
25'i acaba kim yapıyor?
Yukarı çık.
Engel olacak sana.
Şimdi onu alayım ben. Tamam, şimdi onu açtık.
Boşuna uğraşma, engel olur.
Tamam.
Eğer soğumayan ateş bu ne? Ben su
Elmaslarını topla. Boş konuşma hadi.
Sakın burada yanayım demeyeyim. Oh.
Bir dakika, bir dakika, şeye basman lazım. Beyaza basman lazım. Ben çıkamıyorum oradan yoksa.
Yine mi ya? Çık hadi çık.
Çıktım. Benim işim bitti bu kadar.
Nasıl gitti? Benimki bitmemiş bile. Ben elmaslarımı alacağım.
Hadi çabuk, 10 saniyelik bir şeydir. Aşağıdan gideceksin, yukarıdan değil.
Yukarıdan tutuyorum. Tabii. Oradan şeyimi bir alayım.
He, ben şimdi sana o gerek orayı açsam. Bir dakika. Sen git onu al, ben geliyorum.
Ben bindim.
Tamam, çık oradan.
Tamam artık işimiz bitti, gel. Yanıma. Ben kapıma geldim. Oraya gitseydim var ya yanardım.
Ve leveli bitiriyoruz. Level.
Level 26'ya geçiyoruz.
Evet, 1 dakika 40 saniye, 2 dakika 34 50 saniye gecikmişiz. Ve 26. levelde şimdi.
26 doğru ya.
Hı.
İnşallah zor değil, inşallah zor değil. Değilmiş.
Sen beni gerek açman lazım. Kırmızı nerede?
Paten.
Kırmızı kırmızı. Benim yanıma kadar çıkman lazım.
Sen orada pis mi oldun? Küçük küçük. <laughs> Ama çok komik oldu.
Evet. Hızlı hızlıca geç. Hızlı bir şekilde. Oh my. Atlayış güzel. Neyse.
Oraya bir şey yaptım. Ne yaptım?
Çıkamazsın oradan. Su yaptın soldan bir dakika bakayım.
Hı.
Yok öyle değil. Senin benim yanıma gelmen için
Buraya gitmem lazım. Şaka şaka.
beyaz süreli de tamam, beyazı açman lazım.
Duyuyorum mu? Ama çok uzun olacak bak.
Bir dakika. Şimdi beyazı alsan.
100.000 TL edecek. Şaka şaka, ne 100 TL'si. Ama hayır.
Oha, çok çok uzun sürüyor. Hı.
Bastım.
Şimdi oradan geleceksin, mavi açacağız. Yok. Hızlıca. Tamam tamam. Aşağı düşmeyecektin. Hayır. Hızlı yap, hızlı çabuk. Zamanın var hala. Sakın paniğe kapılma. Kapılma kapılma.
Geç kaldım.
Güzel. Şimdi
Ne oldu?
çok boş boşuna.
Sen de geçemiyorsun.
Hemen buna süremiz çok kısıtlı ve hızlıca geçmemiz lazım.
Yine geç kaldım. Hata yapmıştım.
Umuduna kapılma. Asla yapamazsın. Hem de asla.
Şimdi göstereceğim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım?
Göreceğiz. Yapamazsan ben haklıyım. Bir yerde hata yapacaksın. Aha! Anne.
Yapamazmışız.
Ama biz...
Gördünüz arkadaşlar, yapamazmışız ha.
Uy.
Niye oraya düştü?
Ne buradan çıkmıyoruz.
Tamam bir dakika dur.
Orayı buz mu yaptım da oraya?
Sen şimdi git şey yap.
Ne?
Yine o beyaza bas.
Beyaza basmamı istiyorsun.
Hı hı. Ben oradan çıkmam lazım. Tamam şimdi bas ona.
Benim yanımdan niye çıkmıyorsun? Gerek yok ki. Bak buz yaptım. Niye oradan çıkmıyorsun?
Gel, yukarı gelmen lazım sen şimdi. Sen her elmasların hepsini bitirdin, sen yukarıda işin kaldı.
Sadece bir tane elmasım kalmış.
Hı hı. En yukarı gel, o maviye basacaksın. Ben de gideceğim, o kırmızı elmasımı alacağım ve yeşile basacağım ve uzun bir zamanımız olması lazım.
Biraz dede gibi gidiyorum da. Doğru ya burası. Böyle yapamaz mıyız?
Ucundan he, oradan atla. Tamam. Şimdi atla. Atla.
Atladık. Geldim işte yanından ne?
Tamam şimdi oranın üstüne bas. Bas, ben geleceğim şimdi. İnşallah o su değil aşağıdaki. Yok su değilmiş, tamam.
Ben zaten orayı buz bırakmıştım ne? Hadi ben orada açıp bırakıyorum, bekliyorum.
Ben buradan değil, buradan geçemiyorum.
Geçemiyorsun tabii. Tabii tabii tabii. Papi papi papi.
Oo, bu çok uzun süredir. Diğerinden daha uzundur.
O zaman bassana.
Şimdi bak bunu aldık, bir dakika. Bunu aldıktan sonra ne yapıyoruz?
Çabuk çabuk git.
Şimdi bunu aldıktan sonra hemen bir gerek yok ki beyaza. Direkt oradan atlayacağım. Uzun bir atlayış yaptıktan sonra hemen üste çıkmam lazım. Onun için hızlı olmam lazım.
Gel buraya. Sen niye gittin? Ya yeter artık ya. Üf, olmuyor. Ve leveli tamamladık. Bu levelde bitiyor. Ve level kaça geçiyoruz? 27'ye mi geçiyoruz? Evet, level 27'ye geçiyoruz şu an. Ve level 27'ye geçiyoruz şimdi. Yusuf lavaboya gitti, gelecek şimdi. Yusuf gel, level 27'deyiz.
Geçtik mi?
Son anda. Hı.
Ben neredeyim?
Ben geldim şimdi, sen en alttan yukarı çıkman lazım.
Uy. Daha yeni bu bölüme geçti geldik.
Hı.
Oh my god.
Şimdi çok basit aslında. Zor gözüküyor ama basit.
Hı. Doğruya basit. Basit nedir? Çok kolay demektir. Çok kolay ne demektir? Hemen geçeriz demektir.
Ve geçtik.
Bu bir Atatürk.
Ve level kaç geçiyoruz?
Atatürk.
28'i geçiyoruz şimdi.
Neden?
50 saniye, 26 saniye gecikmiş, bir şey olmaz.
Bir dakika. Yandın mı? Yandık mı hiç?
Hayır. Level 27 bitirdik, 28'e geçiyoruz.
Evet.
Ve leveli
Ya boşuna boşuna bu levelleri yapıyoruz.
geçiyoruz.
Hadi çık. Bana kapıyı aç çabuk. Kapı açık kalsın bir.
Evet. Bunda kesin. Şimdi geçiyoruz hemen leveli. Onun için sabırlı olun.
Kafana atma.
Eğer kafama eğer orada sıkışsaydı yine leveli geçemeyecektik.
<laughs> Ay ya ne yapayım, çok komik. Bence de komik değil miydi? Kapıyı açın bana. Ağlayacağım. Kapıyı açın. Piş piş piş. Piş piş piş. Piş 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 piş.
Sakın atlama hemen ha. Tamam.
Hı hı. Dur bakayım hata vardı niye atlamayacağım. Uy. Dur bekle bakayım hata var mı? Hata var. Hata var.
Hı hı, var hata. Onun için biraz iteklemen lazım.
Bu tarafa mı? Doğru ya bu taraf. Tamam.
Biraz daha dik olması lazım.
Bak. Dur biraz eğri oldu.
Tamam.
Dur hiçbir şey çıkmaz. Dur bakayım atlayayım bakayım. Tamam.
Tamamdır. Al onu. Geri çık oradan. Atla oradan. Haydi Yusuf, sen yaparsın. Ben yapayım o zaman.
Hı hı.
Evet, şimdi geçtik burayı.
Çok sıcak oldu ha.
Evet, geçtik orayı da.
Sen bana sıcaklık yapıyorsun.
Tamam, şimdi bas yeşile.
Ama buradan geleceksin, onu unutma.
Evet, tamam. Bir de düşün, düşüyorum oradan. <laughs> Bir şey.
Düş. Ne yapıyorsun? İlk baş ben. <laughs>
Ve leveli bitiriyoruz. Level kaça geçiyoruz?
Süre. Kaça geçiyoruz hakikaten? No. 2 dakika yaptık biz ne?
Level kaç? 30 değil, 28'i bitirdik. 29'a geçiyoruz.
29 burada.
Evet, 29'a geçiyoruz.
28'e bastın.
Hayır. Evet, 28'e başladık. Neyse.
Yine yanlışına bastın. E'ye basacaktım buna.
End. Son.
Evet.
29.
Bakayım. H29.
Bu ne lan? Dur, niye hemen atladın? Ha, sen durabiliyorsun orada, dur. Herhalde çok ince atlayışlar yapmamız lazım. Onun için.
Doğru ya, çok ince.
Tamam, şimdi ben bunu aldım.
Burada hiç kimse duramaz. Sen bile.
Oradan oraya atlamam lazım benim.
Aman.
Tamam, çıktım buraya da.
Burası çok basit.
Buradan buraya atlamam lazım, yoksa başka türlü. Hayır, oraya gidersem kayarsam gitti.
Hemen bu. Heh, işte ben böyle yapacaktım. Allah.
Oradan düşersem biliyorsun ne olacak?
Ne?
Suya gideceğim.
Buraya gideceğim.
Hayır. Neyse. Ve level 29'a geçiyoruz. Bu level çok ince ince iş istiyor.
Zor.
Evet.
Ama kafa karıştırıcı. Biraz. Bana.
Aynen, bu level biraz sıkıntılı. 29. leveldeyiz ve aşağıya düşmeden geçmemiz lazım buraları ve 29. leveldeyiz şimdi. Aşağıya geç. Evet. Evet, şimdi buraya geçtik mi?
Geçelim hızlıca. Değil.
Evet, geçtim burayı da. Şimdi ben işim bitti mi benim?
Yahu.
Bakayım bir bakayım.
Bir bakalım.
Hayır, karşıya geçmem lazım. Onun için böyle hop. Ve benim işim bitiyor.
Benim işim bitiyor ama benim işim bitmiyor.
Şimdi sıra sende, evet.
Dur, kapına tam koymadım.
Hı hı. Şimdi sen en son oraya geleceksin değil mi? Onun için buradan böyle atladık.
Hı, en son oraya geleceğim. Düşebilirsin, oraya çarpacağım zaten.
Hı hı. Oradan sağa atlaman lazım Yusuf.
Ana. Tamam. Ana düşme düşme düşme.
Tamam. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Şimdi geri, yolları hepsini geri gitmen lazım.
Uhuhuhu.
En son o şeyi alacaksın ve leveli bitireceğiz.
Uhuhuhu. Mutlu yıllar. <laughs> Allah Allah. Kaybettik. Kapına hemen gitme.
Hayır.
Tamam, beni bekleyeceksin.
Hayır.
Boş ver elması.
Bence yapabilirdik onu. Yapalım bence. Yapalım mı?
Yok, yapmayalım yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Yok yok.
Yapıyoruz.
Ya.
Level 29'a geçiyoruz. Biz o tüm elmasları alacağız. Beynimize sokuyoruz. Hepsini alacağız.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Level 29'a geçiyoruz ve biz o elmasların hepsini almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Onun için bu yola çıkıyoruz.
Evet.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yeniden çıkabiliriz buraya.
Hay 2 dakikaya su içip geliyorum. Çok susamış.
Tamam, git gel, seni bekliyorum burada. Evet, şimdi ben yeniden çıkmam lazım oraya. Tamam. Benim işim bitti galiba. Sıra Yusuf'ta. Yusuf gelene kadar ben oynayacağım. Tamam. Şimdi buradan atlayış yapmam lazım.
Madem bu kaçtı su.
Kendini vur.
Ay. Şu anda kendimi kurtardım.
Tamam, şimdi geri gelmemiz lazım ve bu çok önemli bir oyun.
Çok önemli.
Evet. Çekil.
Hı hı. Ha, niye oyun durdu? Şaka şaka, ne durması? Ben depremiyorum. <laughs>
Evet.
Ana düşeceksin, ana düşeceksin. Kız düşme. Ölmez ölmez, hiçbir şey düşmeyeceksin.
Tamam, buralara geçtik şimdi.
Yey. Kurtulduk.
Bizim elimiz titremez.
Evet böyle. 7.
Evet. Leveli geçiyoruz. Atla oradan. Oradan atla. Bir atlamana gerek yok, sen yürüyebiliyorsun. Ve leveli bitiriyoruz.
30'da geçiyoruz.
30 saniye diyor ama 30 saniye imkansız. Pro olmamız lazım. Ama bir gün yaparız. Proluğu yapmam. Ve level kaça geçiyoruz?
Hı hı.
30'a geçiyoruz. O zaman son leveli bir dahaki videoda oynayacağız.
Evet.
Son 7 leveli bir dahaki videoda oynayacağız. O zaman bir dahaki bu videonun sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Herkese bay bay.
Bay bay.
Çok ince atlayışlar yapmamız lazım. Onun için.
Doğru ya, çok ince.
Tamam, şimdi ben bunu aldım.
Burada hiç kimse oturamaz. Sen bil.
Oradan oraya atlamam lazım benim.
Aman.
Tamam, çıktım buraya da.
Burası çok basit.
Buradan buradan buraya atlamam lazım, yoksa başka türlü. Hayır, oraya gidersem kayarsam gitti.
Hemen bu. Heh, işte ben böyle yapacaktım. Allah.
Oradan düşersem biliyorsun ne olacak?
Ne?
Suya gideceğim.
Öyle.
Hayır. Ben geçmemiz lazım buraları ve 29. levelde şimdi aşağı geç.
Evet. Evet, şimdi burayı geçtik mi?
Geçelim hızlıca. Değil.
Evet, geçtim burayı da. Şimdi ben işim bitti mi benim?
Yahu.
Bakayım bir bakayım.
Bir bakalım.
Hayır, karşıya geçmem lazım. Onun için böyle hop. Ve benim işim bitiyor.
Benim işim bitiyor ama benim işim bitmiyor.
Şimdi sıra sende, evet.
Dur, kapına tam koymadım.
Hı hı. Şimdi sen en son oraya geleceksin değil mi? Onun için buradan böyle atladık.
Hı, en son oraya geleceğim. Düşebilirsin, oraya çarpacağım zaten.
Hı hı. Oradan sağa atlaman lazım Yusuf.
Ana. Tamam. Ana düşme düşme düşme.
Tamam. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Şimdi geri, yolları hepsini geri gitmen lazım.
Uhuhuhu.
En son o şeyi alacaksın ve leveli bitireceğiz.
Uhuhuhu. Mutlu yıllar. <laughs> Allah Allah. Kaybettik. Kapına hemen gitme.
Hayır.
Tamam, beni bekleyeceksin.
Hayır.
Boş ver elması.
Bence yapabilirdik onu. Yapalım bence. Yapalım mı?
Yok, yapmayalım yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Yok yok.
Tüm elmasları alacağız. Beynimize sokuyoruz. Hepsini alacağız.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yeniden çıkabiliriz buraya.
Hay 2 dakikaya su içip geliyorum. Çok susamış. Hop.
Tamam, git gel, seni bekliyorum burada. Evet, şimdi ben yeniden çıkmam lazım oraya. Tamam. Benim işim bitti galiba. Sıra Yusuf'ta. Yusuf gelene kadar ben oynayacağım. Tamam. Şimdi buradan atlayış yapmam lazım.
Zaten bu kaçtı su.
Kendini vur.
Ay. Şu anda kendimi kurtardım.
Tamam, şimdi geri gelmemiz lazım ve bu çok önemli bir oyun.
Çok önemli.
Evet. Çekil.
Hı hı. Ha, niye oyun durdu? Şaka şaka, ne durması? Ben depremiyorum. <laughs>
Evet.
Ana düşeceksin, ana düşeceksin. Kız düşme. Ölmez ölmez, hiçbir şey düşmeyeceksin.
Tamam, buralara geçtik şimdi.
Yey. Kurtulduk.
Bizim elimiz titremez.
Evet böyle.
7.
Evet. Leveli geçiyoruz. Atla oradan. Oradan atla. Bir atlamana gerek yok. Sen yürüyebiliyorsun. Ve leveli bitiriyoruz.
30'da geçiyoruz.
30 saniye diyor ama 30 saniye imkansız. Pro olmamız lazım. Ama bir gün yaparız. Proluğu yapmam. Ve level kaça geçiyoruz? 30'a geçiyoruz. O zaman son leveli bir dahaki videoda oynayacağız.
Evet.
Son 7 leveli bir dahaki videoda oynayacağız. O zaman bir dahaki bu videonun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Herkese bay bay.
Bay bay.